Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugünkü tarifim yaş pasta tadında yumuşacık kekiyle çikolatalı tart pasta tarifi. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle çok beğeneceğiniz bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle oda sıcaklığında beklemiş olan iki tane yumurtayı çırpma kabına alıyorum. Üzerine bir küçük çay bardağı toz şeker ekliyorum ve iki üç dakika boyunca mikserle çırpıyorum. Yumurta ve şeker tam da bu kıvama gelince üzerine bir küçük çay bardağı sıvı yağ ve bir küçük çay bardağı da süt ekliyorum. Kullandığım çay bardağı yüz milim. Bunu hatırlatmak isterim. Düşük devirde şöyle bir karıştırdıktan sonra üzerine iki buçuk yemek kaşığı kakao, bir su bardağı tepeleme dolu olacak şekilde de un ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilin ilave ettikten sonra mikserin düşük devrinde bu malzemelerimizi çırpalım. Kullandığım bütün malzemeleri açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte detaylı ekliyorum. Oraya da bakabilirsiniz. Kek harcımızın kıvamını şöyle göstermek istiyorum. Hafif akışkan. Bu şekilde çok güzel bir kek olacak. Ben böyle bir tart kalıbı kullanacağım. Tereyağıyla güzelce yağladım. Normal standart tart kalıpları da kullanabilirsiniz bu arada. Hazırladığım kek harcını kalıbıma boşaltıyorum. Kalıbın ölçülerini de açıklama kısmına eklerim. Oradan bakabilirsiniz. Kek harcımızı kalıba koyduktan sonra yere birkaç sefer böyle hafif hafif vuralım. E, tam anlamıyla eşit bir şekilde dağılsın. Sonrasında önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik alt üst ayarda yaklaşık yirmi beş dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Fırının biraz alt rafında pişiriyorum. Bu şekilde daha güzel bir şekilde, e, pişecektir. Yaklaşık yirmi beş dakika sonra kekim pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardı. E, pişip pişmediğini bir çöp şiş batırarak kontrol edebilirsiniz. Eğer batırdığınızda çöp şiş temizse pişmiş demektir. Fırından alalım. on dakika kadar oda sıcaklığında beklettikten sonra üzerine uygun bir servis tabağını kapatıp dikkatlice ters çevirelim. Şu an kalıbım çok sıcak. Ben döküm bir, e, kalıp kullandığım için şöyle bıçakla kenarından kaldırarak, e, alıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde çıktı. Kesinlikle dağılma, parçalanma yok. Keki on dakika dinlendirdim. Sonrasında üzerine bir çay bardağı soğuk sütle ıslatıyorum. Bu şekilde yaptığınızda kekiniz daha böyle nemli, yumuşacık olacak. Zaten yumuşak bir kek ama biraz daha böyle yaş pasta tadında olsun ve hafif nemli olsun istiyorsanız bir çay bardağı soğuk sütle ıslatabilirsiniz. Şimdi üzerinin ganajını hazırlıyoruz. Bunun için bir paket kremayı uygun bir sos kabının içerisine alıp ısıtalım. Kesinlikle kaynatmıyoruz. Sadece ısınması gerekiyor.
Krema ısındıktan sonra üzerine yüz altmış gram beyaz çikolata ekliyorum. Ben beyaz olarak hazırlayacağım üzerine. Ama sütlü çikolata veya bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Beyaz çikolatayla görüntüsü de lezzeti de çok güzel oluyor. İçindeki çikolata eriyene kadar karıştıralım. Kremanın sıcağıyla hızlı bir şekilde eriyecek ve bu kıvama gelecektir. Çikolatamız tamamen eridikten sonra kekin tam ortasından olacak şekilde ganajımızı boşaltalım. Çok az bir şey dibinde kalıyor. Hepsini boşaltıp kenarlarından taşmasına izin vermeyin. Şimdi buzdolabına kaldıralım ve bir saat kadar buzdolabında dinlendirelim. Bu şekilde üzerindeki ganaj biraz sertleşecek ve sonrasında süsleme kısmına geçiyoruz. Ben üzerlerini dekor çikolata sosla böyle uzun şeritler olacak şekilde çektim. Sizler tabii ki dilediğiniz şekilde üzerini süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Çok da güzel oldu. Evet, bu şekilde uzun şeritler çektik. Şimdi bir kürdan veya çöp şişle videoda gösterdiğim şekilde üzerlerinden geçelim. Bir de tam tersi olacak şekilde yapacağız şimdi. Diğer tarafından böyle e, yine şeritler olacak şekilde çekelim. Bu şekilde görüntüsü muazzam oluyor. Kenarlarını biraz daha böyle renklendirmek için ben file yeşil fıstık kullandım. Bu e, inanılmaz yakışıyor lezzet olarak da görüntü olarak da. Ama tabii ki sizler evinizde olan malzemelerden kullanabilirsiniz. E, ceviz kullanabilirsiniz, fındık kullanabilirsiniz veya Hindistan ceviziyle süsleyebilirsiniz. Tamamen e, tercihinize kalmış. Orta kısmına da şöyle birkaç parça gül yerleştirdikten sonra artık bu nefis tart pastamız servis için hazır. Hemen şöyle dilimleyerek bir de sizlere yakından göstermek istiyorum. Yaş pasta tadında gerçekten muazzam bir lezzet. Ben daha önce bu tarifi paylaşmıştım. Sadece üzerinin çikolatası beyaz değil, sütlü çikolataydı. O şekilde de gayet güzel oluyor. Her iki şekilde de deneyebilirsiniz. Evet, hemen sizlere şöyle kekin kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşacık dokusuyla, lezzetiyle efsane bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve denedikten sonra da yorumlarınızı bekliyorum. Evet, bugünlük de bu tarifimizin sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, bana destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Tarifle ilgili sorularınızı da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.